Merhabalar Hakan Bey, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bizleri burada konuk ettiniz.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Burada verilen hizmetlerden, sektöre olan katkılarınızdan, tercih edilme sebeplerinizden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum. Hakan Erol kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı?
Çocukluğumuzdan beri bu sektördeyiz. Bu işi yapıyoruz yani çocukluğumuzdan beri.
Hı hı. Evet.
Ee, bu kendi dükkanım on üç seneden beri var.
Hı hı.
on seneden beri bu işin içindeyiz.
Evet.
İşte her gün günlük taze balık geliyor. Her gün insanlara taze balık sunuyoruz.
Evet.
İşte
Doğanın bize bahşettiği, denizden gelen bir lezzetten bahsedeceğiz.
evet.
Yıldız Balıkçılığın hizmetlerinden genel olarak biraz bahsedebilir miyiz?
Ee, dükkanımızla insanlara e, balık olarak yani insanlara taze balık sunuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıyetten e, fabrikamız var. Hamsi fabrikamız.
Hı hı.
Hamsiyi denizde şokluyoruz ve denizde insanlara denizde şoklayınca fabrikaya götürüyoruz ve insanlara taze olarak sunuyoruz.
Hı hı.
Ve e, günlük tazedir. İkinci güne kalan balık bize tezgahımızda olmaz.
Evet.
E, ikinci güne kalan balığı biz başka yere yollarız, gider.
Hı hı.
Ve günlük taze balık yani bu bizim işimiz.
Evet.
Ve yani insanları kırmamaya çalışıyoruz. İnsanlarla e, devamlı iç içeyiz. Burası ufak bir yer.
Hı hı.
İnsanlara yanlış yapmamaya çalışıyoruz.
Evet, çok güzel.
Öyle yani. Başka bir...
Sinop'tayız. Burası Tersane Çarşısı.
Evet, Tersane Çarşısı hanımefendi.
İnsanların kolay bulabileceği bir yer.
Kolay, kolay bir bulabileceği bir yer. Çok da büyük bir yer olmadığı için herkes kolay bir şekilde yıldız balıkçılığı bulabilir.
Talepler çok fazla.
Talepler çok fazla, evet. Trabzon, Ankara, İstanbul, Bursa. Buralara da arabalarımız gidiyor. Lokantalara balıklar yapıyoruz.
Yani bu bölgenin yanı sıra dışarıya da hizmet verebiliyoruz.
Dışarıda tabii ki. Tabii ki kendimize çalışan tam kırk tane kayığımız var.
Hı hı.
Trollerimiz var, gırgırlarımız, kendimize ait üç tane gırgırımız var. iki tane pardon, üç tane, iki tane gırgırımız var.
Evet.
Onlarla beraber hep beraber bu sektörde hizmet veriyoruz insanlara.
İyi.
Evet.
Peki dışarıya giden balıklar nasıl bir sistemle gidiyor?
Günlük muhafazalı, frikolu arabalarımız var.
Hı hı.
Hemen günü günü gündüz hemen tutulur, akşam arabaya koyulur. Sabah, ertesi günü sabah İstanbul'da ya da Ankara'da ya da Trabzon'da ya da Ankara'da. Herkes hizmet alabilir. Evet.
Güzel.
Yazıhanelerimiz var, lokantalara veriyoruz. Yazıhanelere yolluyoruz. Onlar bizi telefonla arıyor. Ee, mesela lokanta, lokantanın kalkan ihtiyacı oluyor, mezgit ihtiyacı oluyor, barbun ihtiyacı oluyor. Samsun'daki mesela güzel bir lokantalarımız var, onlara yolluyoruz.
Çok güzel.
Ee, Pamuk Kardeşler, Samsun'daki mesela önerebilirim restoran olarak.
Hı hı.
Ankara'da Yelken önerebilirim. İstanbul'da e, İstanbul'da Angel önerebilirim. Bu restoranlara balık yapıyoruz ve bunları da önerebilirim.
Evet, çok ünlü markalara hizmet veriyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Tebrik ediyoruz sizleri. Peki burada saklamayı nasıl yapıyoruz? Buradaki sistem.
Kendi e, buzhanelerimiz var. Soğutucu buzhanelerimiz var.
Evet.
E, ayrıca bu, buz makinelerimiz var. Denizden buz çekiyor. Buz yapıyoruz. Balığı günlük taze muhafaza ediyoruz. Sıkıntımız yok. Hava sıcak olduğu için tezgahlara zaten buz yapıyoruz.
Evet.
Hava sıcak olduğu için balık dayanmıyor. Normalinde yani buz olduğu için insanlar bazen tedirgin olabiliyor ama tabii ki taze olması açısından e, buz koymak zorundayız.
Evet.
Bizleri burada konuk ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek, ne demek her zaman.
Kazancınız, rızkınız, bereketiniz bol olsun diyoruz.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.